Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle beraber Hypixel serverında Skywars oynayacağız arkadaşlar. Şimdi ben hemen giriş yapalım. Evet arkadaşlar, girişimi de yaptı. Şimdi Allah belanı. Arkadaşlar şifremi hemen yazıp geliyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şifremi yazdım. Unutmuşum şifremi yazmayı. Video beklediğim için özür dilerim. Şimdi Skywars'a girelim. Arkadaşlar bu YouTube'daki ilk videom. Bana abone olursanız, like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Oha. Lan bu hack mi? Bir dakika. Oha. Vallahi hack, bittik. Kardeş biz bittik. Hack. Neyse. Bir başlayalım. Aman. Evet, indi şuradan aşağı. Oo, yay çıktı. Coştuk. Şu ilk önce şunları bir giyelim. Envanter düzeni her zamanki gibi çok işime yaradı. Tamam. Lan bir dur. Heh. Tamam, şimdi yana doğru gideyim. Oo, adam orada ok çekiyor. Bak o adam bomboş. Ana adam ok atıyor. Sen ben Katniss'ciyim. Hop. Aa, aşağı indi. Dur bloğa. Bloğa. Arkadaşlar bu bana abone olup like atarsanız beni desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Hadi vur. Arkadaşlar küçük bir lag olabilir arkadaşlar. İnternetim biraz kötü. Çok özür dilerim. Arkadaşlar dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Yani abone olursanız hep beni sevindirirsiniz. Çünkü tüm YouTuber'lar, yani YouTube'da video çekenler hepsi böyle şeyler derler. Yani çünkü insan böyle davranır. İnsan mesela diyelim YouTube'da kanal açmak istiyorsunuz. İsmini herhangi bir isim koydunuz. Ama koyduktan sonra videoda belki birazcık heyecanlanabilirsiniz. Yani bu videolar, bu YouTuber'lar size eğlendirmek amaçlı videolar çekiyorlar arkadaşlar. Yani kötü amaçlı değil. Onlara niye kötü yorum atıyorsunuz? Niye? Yani dislike atıyorsunuz. Eğer mesela diyelim ben daha yeni başladım. Dislike atmanız çok normal. Ya da kötü yorum yazmanız çok normal. Ama yeni başladım diye böyle demek pek yani insanları doğru etkilemez.
Yeni başlayanlar için de like atıp abone olursanız o insanlar sizin de kanallarınıza abone olacaktır. Bunu unutmayın. Şimdi canınızı çok sıkmadan ortaya gideceğim. La oğlum adam da orada heykel gibi dikilmiş ya. Katniss. Katniss geliyor. Oo, aşağı düştü. Ana kazandık ya la. Ana kazandık. GG. Kazanmışız lan hemen. Ana. Neyse arkadaşlar, iki part daha oynayacağız. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Siz sıkılmayasınız diye videoyu durdurmuştum. O kartopu geldi. Bir de yağ çıkarsa çok sevineceğim. What the fuck. Heh. Tamam, buraya geçtik. Alta doğru. Oha! Vallahi. Ve yine her zamanki gibi envanter düzeni. Ama baltayla dalacağız adama tabi. Yine dursun. Kılıç da yanımızda dursun. Belki bir sorun falan yaşarız. Sen ne yapıyorsun bakayım orada? Anam düş. La düşsene. Ne yapıyorsun bakayım? İşte böyle kartopunu yersin kardeşim. Şimdi ortaya gideyim hemen canınızı sıkmadan arkadaşlar. Kimse yok değil mi lan? Kartopucu gençlikler falan şu an yoklar. Arkadaşlar bende böyle bir lag oluyor. Ortaya gidince test açınca hiçbir şey çıkmıyor içinden arkadaşlar. Bakın. Hiçbir şey çıkmadı. Gördüğünüz gibi. Kırsam chest'i kırsam bile chest bana geliyor. Ya içindeki eşyalar hiçbir şey çıkmıyor. Ha gel gel gel, nereye kaçıyorsun abicim sen? Abicim buraya gelir misin? Öyle koşmuş mu olur lan, sana şuradan bir çakarım. Gel lan, ben PvP prosu. PvP. Ana atladı la. Vurdum ve öldürdüm. Katnissçı. Aa, şu pantolonu giy. Tamam. Daha taş kılıç varmış. Ben ağzıma yani şimdi tövbe estağfurullah. Arkadaşlar çok özür dilerim. Üçüncü partta görüşürüz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. <laughs> Az önceki gülüşüme ölüyordum. Ya az önceki düşüşüme ölüyordum yani. Öyle bir şey mi olur Allah'ını seversiniz arkadaşlar. Sizden çok özür dilerim. İkinci part biraz kısa geçti.
Yani videoda kötü yorum falan yazarsanız yani ya da dislike falan atarsanız canınız kısmet. Ama dislike atmayın. Yani like butonuna basarsanız beni çok sevindirmiş olursunuz arkadaşlar. Hem beni sevindirmiş olursunuz hem de kendiniz sevinmiş olursunuz. Eğer kendiniz kanal kurmuşsanız ileri zamanlarda abonem fazla olduğunda size Facebook adresimi vereceğim. Oradan bana ulaşıp bana abone olun falan, bana abone ol falan diyen arkadaşlar bana abone olmuşlarsa onlara abone olacağım arkadaşlar. Yani böyle bir şey dedim. İnşallah abonem fazla olur, like fazla olur, izlenme fazla olur da siz eksik olmayın arkadaşlar. Siz eksik olmayın. Gel abicim sen buraya. Oha oha oha, adamda demir balta var. Ananın. Hayır. Öl. Oha oha oha. Abi öl, abi öl. Aha öldürdüm. Katniss, Katniss gel gel gel. Katniss gel. Oo, öldürdüm. Abi inanmıyorum. Ananı satayım. Hayır, öldüm. Çok hoş. Lan benim öldürdüğüm kişi beni öldürmüş ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geliyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ana yanlış yaptım. Like atmayı, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.